Nvidia ile aç direkt işte.
Nvidia ile aç.
En mantıklı oğlum, OBS'ye gerek yok ki zaten. Bir de Nvidia'nın kişi tek şeyi tek tuşta açın, tek tuşta kapatıyor.
Aynen, çok güzel bir şey.
Ben önceden tüm yayınları öyle açardım.
Ama şu an kanka şu an güncel haliyle Nvidia'dan yayın açamıyorsun.
Nasıl açamıyoruz?
Açamıyorsun o kanka. Ben bir nevi o yüzden
Zaten şey benim sürücü bozulmuş. Ben bugün sıfırdan kaldırdım, bir daha yükledim.
kanka
Ondan benim almıyormuş kayıtı falan.
Allah Allah.
Şimdi alıyor.
Geçirmiş.
Niye 3 arayan yok amına koyayım ya.